Yeniden doğacaksın. Hayat her zaman iyi haberlerle karşına çıkmayacak. Ayrılıklar göreceksin, geri döneceksin. Kayıpların olacak, yas tutacaksın. Yüzündeki her çizgide yaşadıkların, yaşattıklarının izi olacak. Ama sonunda hayat devam edecek ve devam ettikçe sen de hiç bitmeyecek hayallerin için yaşayacaksın. Ta ki o hayaller gerçek olana dek. Seni elim kalbimde selamlıyor, gözlerinden öpüyorum.
Kötü zamanda biz varız zaten. Galatasaray'da mesela hiç iyiyken bizi çağırdı mı? İhtiyaç varken geldik biz. Onun için onların kötü zamanında ben yanlarındayım.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu
Biz büyük bir kulübüz, büyük bir camiayız. Asıl olan Galatasaray derken boşuna denmiyor. Hizmet edenler teşekkürlerini hizmet için kendileri onure edilir, teşekkür edilir ama Galatasaray devam eder. Bu ben de olsam, bir başkası da olsa, hatta örnek olarak da kendimi vermiştim. 2 sene üst üste şampiyon olan, 5 maçta namağlup olan, Beşiktaş'ı o anda yenmiş olan bir teknik adamı Galatasaray gönderdi. Efsanesi dediği Fatih Terim'e. Onun için bu konuları muhakkak soracaksınız ama benim cevabım budur. Çünkü Galatasaray duramaz. Durursa düşer. Onun için.